peşimi bırakmadım, Yapma dedim. Dokunma dedim. Dinlemedim. Annem de inanmadı. O inansa böyle olmaz. Ve babam o benim. Evde de dokunuyordu. Kemal abi yapma diyordum. Yine yapıyordum. Ağzıyla öptüm. Yapma, yapma. Kader, nereye gidiyorsun? Neriman Hanım'a haber vermem lazım. Kader, eğer Neriman Hanım'a haber verirsen. Polisler gelip Eylül'ü alır. Polis. Hapse gireceğim. Katil diye ceza verecekler bana. Bir daha hiç oradan çıkamayacağım. Sus, sus. Ne olur biri duymasın. Sus. Yalvarıyorum sus. Ya kimse duymasa ne olacak? Yarın gelip görecekler cesedi. O zaman biz de kaldırırız bu cesedi. Ne yaparız? kaldırız, bir uçurum kenarından atarız. Kimse Eylül'ün yaptığını anlamaz. Gül sen delirdin mi? Kader. Bak Eylül'e, onun hiçbir suçu yok. O adam gözümüzün önünde kıza tecavüz etmeye kalktı. İşte o da polis öyle anlatır. Ya biz de şahitlik yaparız. Vallahi yaparız Eylül. Ya hayır. Her şekilde ceza alır. Bu şerefsiz yüzüne hayatı mı kaysın? Nasıl taşıyacağız? Bir de onu anlat geri zekalı. Araç bulmamız lazım. Kemal abinin arabası var. Taksi de çalışıyor. Annem Allah onu başımızdan eksik etmesin diyor. <laughs> Eylül ne olur kendine gel. Bak bu şerefsiz araçla mı gelmiştir? Araba burada. Tamam sen araba sürmeyi biliyor musun? Peki araba sürmeyi bilen güvenilir bir tanıdığın var mı? Serkan. Tamam. Hadi gel sen Serkan'ı çağır hadi. Ben yurdu halledeceğim. Ne halledeceksin ya? Kızım bu adamı buradan götürürken kimsenin görmemesi lazım. Nasıl olacak o? Kesin yakalanacağız. Ya hayır hayır, o top bende, ben hallederim. Hadi gel. Hadi gel. Bu işi yapanı eninde sonunda bulurum ben. Fitil fitil de getiririm burnundan. Bir şey biliyorsanız şimdi konuşun. Yoksa sonra çok fena olacak. Bir dakika kızlar. Ben konuşmak istiyorum. Bizim katta çalışan bir tane tuvalet yok. Sular dersen sicimle akıyor, yüzümüzü yıkayamıyoruz. Ulan okula işemeden gidiyoruz be. Sen benimle nasıl konuşuyorsun böyle? Yemekler dersen ayrı bir rezalet. Köpeğin önüne koysak köpek yemez. Songül, bak benim sabrımı zorlama. Yalan mı Neriman Hanım? O kadar bağış, devletin paraları bize bakmak için mi? Yoksa müdür odasına gelip pencereler taktırmak için. Terbiyesiz! Çekilin önünden! Tövbe estağfurullah çekilin! Bu tokat bana koymaz da sizin kalp aklınız koyuyor lan! Karının arkasından atıp tutuyorsunuz, yüzüne karşı gıkınız çıkmıyor. Biz kazan kaldırmazsak düzelir bu yurtta işler. Songül haklı. Aynen doğru diyen kızı sen çıkaralım. Biz sustukça hep daha tepemize çıktılar. Aynen kızlar. Bir yaygara çıkaralım da görsün bu Neriman karısı. Evet ya. Orada mısın? Cevap ver lütfen. Acil bir şey var. Hadi cevap ver.